Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üçte gündemdeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bitecekler, yarın ve perşembe bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız. Geçtiğimiz perşembe günü güncelleme vardı. Güncellemeyi yapan herkese bir tane epiklerden top açma hakkı hediye edilmişti. Eğer güncellemeyi yapmadıysanız bugün yapıp o hediyeyi alıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün biteceklere baktığımızda Japon Ligi ile alakalı iki tane etkinlik vardı ki bir tanesinden G P, bir tanesinden efootball parası kazanabiliyorduk. İkisinin de bugün son günü. Özellikle de elli futbol parası kazandığımız bu etkinliği oynamadıysanız oynayabilirsiniz. Bunun dışında bir tane daha elli futbol parası kazandığımız etkinlik var ama onun son günü perşembe. Bu etkinlik bugün bitiyor. E, bu etkinliği tamamlayabilmek için Japon Ligi etkinliğini bu Japon takımlarından birisini seçmemiz lazım ve o takıma ait on sekiz tane futbolcuyu marketten alacağız. Seçtiğimiz takıma ait. Benim takım galiba Vegalta Sendai'ydi. Ben o takımı seçmiştim. Şu hemen oyuncuların seviyelerinin altındaki logosu olan takım. on sekiz tane marketten futbolcu aldım. Çok fazla güçlendirmedim. Biraz güçlendirdim. Benim takım çok yüksek değil ama etkinliklerde rakiplerime de baktım. Onların da böyle kadroları var. Sadece iki tane rakibin güçlü kadrosu vardı. O maçları da bir şekilde kazandık. Ben bu etkinliği bu kadroyla tamamlamaya çalışırken baktım zorlanıyorum. Dizilişi değiştirdim. dört üç bir ikiye geçtim. Oyunu orta alana sıkıştırdım. Olabildiğince rakibe az pozisyon verip verkaçlarla gol atarak tek farklı galibiyetlerle bu etkinliği tamamlamıştım. Oyunda birçok etkinlik bulunmakta arkadaşlar ve perşembe süresi biteceklere baktığımızda Messi ile görevlerimiz vardı. Bunun etkinliği ve görevlerden elde ettiğimiz hediyelerin perşembe günü süresi doluyor. Eğer buradan altmış eFootball parasını, diğer hediyeleri almadıysanız perşembeye kadar Messi ile etkinliklerde yapay zekaya karşı olsun ya da online maçlarda olsun, e, goller atmamız lazım. Goller attıkça ve asist yaptıkça hediyeleri toplayabiliyorduk. Eğer almadıysak bu hediyeleri perşembeye kadar almamız lazım. Perşembe gelen oyuncuların maksimum seviyelerine baksak hızlı bir şekilde belki top açılımı yapmayıp yapmayı düşünen arkadaşlarımız vardır. Player of the Week'teki futbolcuların kadromuzdaki seviyeleri bunlar. Burada Kessié doksan sekiz seviye kadromuzda, doksan yedi doksan altı gibi yüksek seviyeli isimler de var. Düşük seviyeli futbolcular da yer almakta. Perşembe gelen epikler Hollanda milli takımının epikleriydi. Cruyff, Sneijder ve Edgar Davids. Bunların kadromuzdaki seviyeleri de bunlar. Sneijder yüz seviye, Cruyff yüz, Edgar Davids de doksan sekiz seviyeye kadar çıkmakta. Bugün bitecek iki tane oyuncu paketi bulunmakta. Pazartesi günü gelen Napoli ve bir ay önce gelen on altı oyuncunun yer aldığı eFootball Championship Vol birin de bugün son günü. Yarın yeni oyuncu paketi geliyor. eFootball Championship Vol iki gelecek arkadaşlar. Yine on altı oyuncunun içerisinde yer aldığı sekiz takımdan ikişer futbolcunun seçildiği on altı oyunculuk paket yarın gelecek. Bir ay boyunca duracak. Sonuna kadar top açma hakkı var. Herhangi bir sınır yok. on altı tanesini de çıkarabiliriz. Peki kimler gelecek? Seviyeler bunlar. Bunların seviyeleri kadromuzda daha da artacak. Casemiro doksan altı, Pellegrini doksan beş, Goretzka doksan beş, Barella doksan beş, Kunde doksan beş, Gabriel Jesus doksan dört, Gnabry doksan dört. Gnabry demişken Bayern Münih teknik direktörünü değiştirdi. Önceki te-, teknik direktörü Nagelsmann'la yolları ayırdılar ve Tuchel, en son Chelsea takımını çalıştıran Tuchel Bayern Münih'le anlaştı ve imzalar atıldı. Fofana doksan dört Monaco takımından, Milan'dan Rebic doksan üç, Barcelona'dan Rafinha doksan üç, Bentancur doksan üç, Zinchenko doksan üç, Luke Shaw doksan üç ve artık doksan bir doksanlara doğru geldik. Son futbolcuların seviyede, seviyeleri düşük. Belotti doksan bir, Kaleci Handanovic doksan bir ve Embolo doksan. Yarın gelecek etkinliklere baktığımızda Round bir geliyor ve buradan iki bin beş yüz futbol puanı kazanabiliyoruz. Bu üçüncü gelişi, dört kere açıklanmıştı. Yarın üçüncüsü gelecek. beş tane mücadele var. Her birinden beş yüz futbol puanı, toplamda iki bin beş yüz kazanıyoruz. Yarın gelecek Round birdeki beş mücadeleyi de tamamlarsak haftaya Round iki geliyor. Oradan bin futbol puanı daha kazanabiliyoruz. Sıralama kasan arkadaşlarım varsa e, özellikle de haftaya gelecek Round ikide kafaya oynamaları, oynadıkları on beş maçı, son on beş maçı olabildiğince fazla kazanmaları lazım. Yarın ve Perşembe günü gelecek diğer etkinliklere baktığımızda yarın Meksika Ligi ile alakalı bir etkinlik gelecek. Japon Ligi'nin süresi bitiyor. Yarın Meksika Ligi geliyor. İnşallah elli futbol parası verirler. En azından haftada yüze futbol parasını bu şekilde kazanırız. Yarın sabah ben de ilk işim ona bakmak olacak. elli futbol parası mı verecekler yoksa G P falan mı? Perşembe günü önemli arkadaşlar. Perşembe günü gelecek etkinlik, elli futbol parası kazanacağımız etkinlik özellikle İngiltere Ligi'ne özel olacakmış. İngiltere Ligi'ne özel olacağı için de Epic paket de İngiliz futbolculardan oluşabilir. Konami Perşembe günü şu görüntüyü paylaştı. Burada Sneijder'i getirdiler. Yanında Gerrard var. Steven Gerrard. Büyük ihtimalle Perşembe günü İngiltere Ligi etkinlikleri geleceği için Epic pakette İngiliz futbolculardan oluşur. Liverpool takımının epikleri gelebilir. Onu da şundan söylüyorum. Steven Gerrard'a baktığımız zaman Liverpool takımının amblemi var ama Sneijder'de Hollanda milli takımının bayrağı bulunmakta. Bunlardan yola çıkarak ben Liverpool'un gelebileceğini düşünüyorum ama Liverpool olmasa da İngiliz epiklerinden oluşan bir paket bizleri bekleyebilir. Oyun içerisinde süresi biteceklere baktığımızda eFootball paralarında bu üç tanesi indirimli satılmaktaydı. Bunlar için de son günler Perşembeye kadar alım yapılması gerekiyor. Perşembe bu indirimli paketler kaldırılmış olacak. Bu hafta dikkat çeken bazı dizilişlere baktığımızda yorumlarda zaman zaman arkadaşlarımız sormakta. Ben de ara ara maçlar oynuyorum. İki ofansif orta sahalı, sağ açıklı, sol açıklı, santraforlu. Bu dizilişimiz dört bir iki üç dizilişi. Oyunda var ama oyunda ofansif orta sahalar ve açıklar çok ileride.
Bu dizilişe sahip birkaç tane takım bulunuyor. Ben bu iki tanesini genelde kullandım. Brezilya Serie B'de ikinci liginde Ribeirão Preto B V P isimli takım ya da İran liginde Sepahan S C var. A F C Şampiyonlar Ligi'nde bulunmakta. O takımın da, Brezilya takımının da dizilişi iki ofansif orta sahalı bu şekilde. Haftanın en dikkat çeken dizilişi bu üç dört üç dizilişi. Roasso Kumamoto takımının dizilişi. Roasso Kumamoto bu dizilişi iki haftada bir oynamakta. Bir hafta geliyor, bir hafta gidiyor. Bu üç dört üçün farkı orta alanda ofansif orta saha oynatabilmemiz. Diğer üç dört üçlerde iki, ofansif orta saha göbek değil de iki tane göbek ya da iki tane dost yan yana bulunuyor. Bunun farkı o. Bek dışında her pozisyonun futbolcusunu deneyebiliyoruz bu dizilişte. Aynı dizilişe sahip bir başka takım daha var. Bu hafta bu dizilişe sahip iki tane takım var. İsviçre'den Lugano, F C Lugano takımı. Son olarak dört iki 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 dizilişi. İki santrafor arkasında iki ofansif orta saha oynatabildiğimiz diziliş. Kolombiya Ligi'nden sadece Cali R isimli takımda bulunmakta. Geçen haftalarda Paris Saint-Germain bu dizilişi kullanmıştı. Bu hafta sadece bu takım kullanıyor. Onun dışında e, yorumlarda genelde sorulan dört iki dört dizilişi ne yazık ki bu hafta da gelmedi. Çok uzun zaman önce gelmişti. Aylardır dört iki dört gelmiyor. Ya da üç ofansif orta sahalı dizilişler de sorulmakta. Bu hafta da üç ofansif orta sahalı herhangi bir diziliş gelmedi arkadaşlar. Dün yayınladığımız bir video vardı arkadaşlar. Bir haftada hesap fulleme videosu. Fakat bir haftada iki farklı hesabı güçlendiriyorum. Birincisini tamamladık. Ama birincisinin şu özelliği vardı. Oyuna efootball parası yükleyerek, oyundan efootball oyuna para yükleyip oyundan efootball parası alarak paket açılımları yaptık. Çok güzel bir kadro ortaya çıktı. Dün bunun videosunu paylaşmıştım arkadaşlar. Bu sefer de hiç para yüklemeden sıfır T L ile bir haftada bir kadroyu ne kadar güçlendirebiliriz? Bugün saat ikiye yükleme işlemlerinin her şeyini yetiştirip yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. Parası hesabımız paralı hesap kadar bir haftada güçlenebilecek mi? Ben içerikle alakalı spoiler vermeyeyim. Dediğim gibi bir aksilik olmazsa bugün saat ikide bir haftada sıfır T L ile güçlendirdiğimiz kadroyu da yayınlamaya çalışacağım. İki hesabın kadrosunu da karşılaştırıp görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar biz salı günü bir çekiliş gerçekleştirmiştik. Fakat kazanan arkadaşımız günlerdir ortaya çıkmadı. Perşembe günkü videomuzda da ya da cuma günkü videomuzda da değinmiştik. Hatta ben kendisinin yorumun altına da yorum yazdım. Ne yazık ki arkadaşımız o günden beri hiçbir şekilde geri dönüş yapmadı. Geri dönüş olmazsa ben de bu çekilişi tekrarlayacağımı söylemiştim. Bu yayınladığımız çekiliş videolarının da gelirlerini deprem bölgesi için bağışlıyoruz. Daha öncesinde iki farklı hesap vermiştik. üç video çekmiştik. dört yüz lira gibi bir gelir olmuştu. E, bu videomuzun gelirinde yetmiş beş liraydı. yüze yuvarlayıp toplamda beş yüz lira gibi bu hesap çekilişlerinden deprem bölgesine bağış yapmış olduk. Fakat dediğim gibi bu hesabı kazanan arkadaşımız ortaya çıkmadığı için şimdi çekilişi tekrarlayalım. Bu hesabı bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Tek şartımız bu videonun altına yorum yazmaktı. Başka hiçbir şart yoktu. Kabul Kanala abone olmaya da farklı hiçbir şartımız yoktu. Sadece hesabın istendiğine dair bir yorum yazılması yeterlidir. Şimdi bir arkadaşımızı seçelim. İsmi çıkacak arkadaşımız bu videonun altına yorum yazarsa ben kendisine ulaşmaya çalışacağım. Bu videonun linkini hemen alalım. Sonrasında çekiliş sitesine geçelim. Şimdi buraya yapıştıralım. Yapıştırdık. Rastgele yorum seç diyecek. Tüm yorumlara bakaraktan az sonra bir arkadaşımızı seçecek. Burası birazcık zaman alabilir arkadaşlar. Şimdi bu çarkın dönmesi bittiğinde kişinin adı ve yorumu görüntülenecek. Şimdiden kazanan arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazanan arkadaşımız en kısa süre içerisinde geri dönüş yapar. Ben de hesap bilgilerini ona veririm. Ege Bayraktar. Abi ben oyuna yeni başladım. Bir Neymar ve Messi var. Ne olur bana ver. Gördü var yazmış arkadaşımız. Ben kendisinin hemen bir yorumunu bulayım. Kullanıcı profilini bulayım. Sizlere göstereyim arkadaşlar. Hesabı kazanan Ege Bayraktar'ın profili bu şekilde. Hakkında'ya tıklayalım. Ne zaman açılmış? üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde açılmış. Mart'ın başında bu hesap. Belki de çekilişlere katılmak için açmış da olabilir. Arkadaşımız geri dönüş yaparsa tabii bu hesapla yazması lazım. Bu videonun altına yorum yazarsa ben kendisine geri dönüş yapacağım. Şimdiden herkese mutlu, sağlıklı bir hafta olmasını dilerim. Hoşça kalın.